Değerli izleyenler, hoş geldiniz. Mutlu akşamlar ve şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum. Son yaptığımız analiz yine başarılı oldu. İsterseniz hemen şöyle bir göz atalım. Buradan bence düşüş devam edecek ki zaten beklediğimiz kadar da bir yükseliş geldi. Belki buralarda biraz takılabiliriz. Ondan sonra ben düşüşün devam edeceğini düşünüyorum ve bugünkü yapmış olduğum alımı muhtemelen yarın az bir zararla satacağım. Ama aslında tam da belirttiğimiz gibi oldu. Yapmış olduğumuz alımı çok az bir zararla tekrar satmak zorunda kaldık. Peki bundan sonra ne olacak? Düşüş, çöküş devam edecek mi? Ve yapmış olduğumuz bu alımdan ne kadar zarar yaşadık? Hadi gelin hepsine birlikte bakalım. Şimdi bir nevi baktığınız zaman bile bile lades gibi gözükebilir. Sonuçta buradan fiyatların düşebileceğini ifade etmiştik. Hatta yükseliş gelmeden evvel bir yükseliş gelebileceğini ve bunun yirmi sekiz bin dolara kadar ulaşabileceğini, ancak fiyatın en fazla buraya kadar yükseldikten sonra tekrar gerisin geriye düşmeye devam edebileceğini ifade etmiştik. Ancak stratejimiz gereği burada alım yapmak durumundaydık ve yaklaşık yirmi yedi bin iki yüz civarında bu alımı gerçekleştirdik ve maalesef ertesi gün tam da beklediğimiz gibi yirmi altı bin elli dolar civarlarından, yani yaklaşık yüzde dörtlük bir zararla tekrar bu pozisyonu kapatmak durumunda kaldık. Şimdi buradaki ikili tepe yapısı hala aktif. Burada bizim için boyun çizgisini korumak oldukça kilit öneme sahip. Yani bundan sonra düşüş yirmi bin dolarlara kadar derinleşebilir mi ki bence potansiyel e, bu konuda çok yüksek. Yani bence de muhtemelen olacak olan bu. Tabi ilerleyen günlerde göreceğiz. Destek alanlarından da bahsedeceğiz ama burada özellikle yirmi beş bin iki yüz elli ve yirmi dört bin sekiz yüzlük boyun çizgisinin zaten günlerdir önemine vurgu yapıyoruz. Fiyatın burayı kaybetmemesi ilk etapta bizim için çok önemli. Ha bu arada şunu da ifade etmekte yarar var. Biliyorsunuz hani bizler gibi dirençlerin kırılmasıyla veya hareketli ortalamaların geçilmesiyle alım yapmayan izleyicilerimiz için destek ve direnç alanlarını da belirtiyoruz ki onlar destekten alıp dirençlerde de satıyor olabilirler. Ki zaten burada hatırlayacak olursanız şu son yirmi sekiz bin dolar yükselişi yaşanmadan önce fiyat burada destek alanına çarpmışken alım yapılabileceğini ve buralara kadar bir yükseliş olabileceğinden de aslında bu yüzden bahsetmiştik. O yüzden de tekrar ifade etmekte yarar görüyorum. yirmi beş bin iki yüz elli ve yirmi dört bin sekiz yüz dolar aralığına fiyat tekrar gerileyecek olursa burada yeniden bir alım yapılabilir arkadaşlar günlük bazda ve yine aynı şekilde fiyatın hedefleri belki bu sefer üç aşağı beş yukarı yirmi, yirmi altı bin sekiz yüz ile yirmi yedi bin beş yüz civarı olabilir. Tabii ki fiyat buraya indikten sonraki durumuna bakmak oldukça önemli ama buraya fiyat geldiğinde eğer siz desteklerden alım yapmayı seviyorsanız alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ancak tablolarda bu alımlar için veya yine aynı şekilde long pozisyona da girebilirsiniz. Ama şunu belirtmek istiyorum. Bir risk faktörü mevcut. Çünkü zaten momentum kötü gözüküyordu. İfade etmiştim hatırlayacağınız üzere.
Ve mumların üzerinde de Red Blue Diamond gibi göstergemizin en sert satım sinyali gözüktü. Yani burada abi şerefsizim düşecek kaç diyen bir görüntü var. Ama tabii ki yine de bunlar netice itibariyle bir gösterge. Siz fiyat buraya geldikçe alım yaparak görüntüleri takip edebilirsiniz. Ve tabii ki bugün biliyorsunuz yeni ay başladı. Şöyle bir aylık tablodan isterseniz geriye giderek bir inceleyelim. Bakalım tablolar nasıl gözüküyor aylık tablodan itibaren. E tabii ki aylık bazda bir satım sinyali geliyor. Yani bu oldukça sıkıntılı. E tabii ki henüz daha onaylanmış bir şey yok. Yani yeni açıldı bu ay. Eylül ayı boyunca izleyeceğiz ama olur da mesela şu en kötü senaryo olur. Bu ay içerisinde fiyat yirmi beş bin iki yüzün altına bu satım sinyaliyle gerilerse arkadaşlar net söylüyorum yirmi bin dolara hatta altına dahi bu fiyatın sarkacağını zaten hep birlikte göreceğiz. üç haftalık görünümde de zaten satım sinyali gözüküyor ama bunun da onaylanması önümüzdeki haftalık kapanışta olacak. Keza yine iki haftalıktaki de aynı şekilde iki hafta, iki haftalıkta satım sinyalini göreli yaklaşık bir ay kadar oluyor ama üç haftalıktakini önümüzdeki haftalık kapanışta göreceğiz. Bu henüz onaylanmış değil. Haftalık tablo destekte tutunmaya çalışıyor. Yine belirtiyorum. Bu görüntü eğer yirmi beş bin altı yüzün altında haftalık kapatırsa şu görüntü muhtemelen arkadaşlar bu görüntüde yirmi beş bin iki yüzün altında kapatabilir ya da en azından iyice ihtimalleri arttırır ve bu da yirmi bin dolar yolculuğunu zaten tasdikler. Hatta belki aylıktaki görüntünün de onaylanmasıyla bunun da daha altına inen bir fiyat görüntüsüyle karşılaşabiliriz. Zaten gizli pozitif uyumsuzluk ihtimalleri ihtimal aşamasındaydı. Bunlardan onaylanan bir görüntü sadece üç günlükte yaşandı ama momentumun özellikle günlük bazda çok zayıf gözükmesi fiyatı aşağı yönlü çekti. Bugün yeniden bir alım yapmak istesem yirmi yedi bin doların üzerinde net bir kapanış görmek isterim. Hatta daha güvenli alım yapmak isteyenlerin belki şu görüntü itibariyle yirmi sekiz bin doların üzerindeki günlük kapanışla yapması beklenebilir. Bakın bunu şu yüzden söylüyorum. Dirençler kırılınca alanlar için söylüyorum. Yoksa destekten alan arkadaşlarımız az önce ifade ettiğim şekilde almaya devam edebilirler. En azından bu görüntüler şimdilik bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Çok çok dikkatli olmaya lütfen özen gösterelim. Bu işin şakası yok. Ciddi anlamda zarar yaşayabilirsiniz. Söylediğim destek alanlarında değerlendirebilirsiniz. Ama muhakkak yirmi dört bin sekiz yüzün altında bu yolculuğu e, bırakın, yarıda bırakın. Yoksa yirmi bin dolara kadar düşer muhtemelen fiyat. Siz de büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz diye öngörüyorum. E çünkü boyun çizgisi artık çok şekillendi ve burada bir şeylerin adını fiyat koymaya çalışıyor. Ee, ümit ederiz bu olumsuz yönde olmaya devam etmez ki maalesef de öyle olacakmış gibi gözüküyor biraz. Şimdi hatırlayacağınız üzere bir önceki videomda Artık durmak yok diye bir başlık atmıştık. Bu durmak yok kelimesini mesela ümit ederim yükseliş yönünde anlayan izleyicilerimiz olmamıştır. Durmak yok derken burada çok sıkışmıştık ya. Artık durmayacak fiyat, yani yatay hareket etmeyecek, volatiliteyi aşağı yukarı arttıracak diye ifade etmek için aslında bu başlığı atmıştık. Yoksa farklı bir başlık atardık ve görmüş olduğunuz gibi fiyat durmuyor. Bakın bir aşağı bir yukarı çok sert volatilitenin arttığı bir periyoda girdiğimizi görüyoruz. Şu anda dört saatlik tablolar itibariyle bir short pozisyon alınır mı? Ben bir önceki videomuzda zaten size burada yirmi altı bin sekiz yüz ve yirmi yedi bin bu aralıkların altında gelebilecek bir dört saatlik kapanışla bunu yapabileceğinizi söylemiştim. Şu an itibariyle yapabileceğiniz bir short pozisyon yok. Peki long pozisyon alabilir misiniz? Vallahi arkadaşlar yirmi beş bin yedi yüzün altındaki bu sefer dört saatlik kapanışla çıkacak şekilde bir long pozisyon veya bir spot alım deneyebilirsiniz. Eğer siz günlük tabloda işlem yapmıyor da dört saatlikten yapıyorsanız, yani biraz daha sabırsızsanız böyle bir işlemi deneyebileceğinizi düşünüyorum ama çok çok dikkatli olun. Bunun altındaki gelecek kapanışlarla da short pozisyona dönebilirsiniz. Ha burada olası bir short pozisyona dönerseniz T P hedefi yirmi dört bin yedi yüz elli seviyesi olur. Zaten son videomuzda bahsetmiştik aslında. Çok aşırı satın alınmış bölgeye geldiği için e burada biraz işlerin sıkıntılı gittiğini ve bu düşüş devam ederse eğer buradaki düşüşün yirmi beş bin yedi yüze sınırlı kalmayıp yirmi dört bin yedi yüz ellilere kadar devam edebileceğini aslında bahsetmiştik. Ama burada yine de long pozisyon tabii ki stratejik olarak hatalı olmaz. T P hedef bölgesi de bugün yirmi altı bin iki yüz civarı olacaktır. İlk T P bölgesi, ikinci T P bölgesi yirmi altı bin beş yüz ve üçüncü T P bölgesi yirmi yedi bin iki yüz dolar, yüz elli dolar civarları olacaktır diye düşünüyorum. Peki saatlik tablo, yani daha sabırsız böyle dört beş saat içerisinde parayı kazanıp çıkayım diyen arkadaşlarımız ne yapabilir diye sorduğumuzda da şu anda en azından belki bir önceki saat olabilirdi veya bu saat biraz riskli olacaktır ama bir short pozisyon deneyebilirsiniz. Buradaki T P hedefiniz veya yirmi beş bin altı yüz ellinin altını bekleyip bu kapanışta da short pozisyona girebilirsiniz veya burada ekleyebilirsiniz. Bu da olabilir. Buradaki T P hedefiniz de yirmi beş bin iki yüz dolar bölgeleri olacaktır. İlk T P bölgeniz burası, ikinci T P bölgeniz yirmi dört bin beş yüz ve üçüncü T P bölgeniz de yirmi dört bin dolar olarak görüyorum. Ha burada bu işlemi ne zaman çıkabilirsiniz? Vallahi arkadaşlar yirmi beş bin dokuz yüz veya yirmi altı bin dolar civarında bu işlemi, bunun üzerinde bir saatlik kapanış görürseniz bu işlemi çıkabilirsiniz. Peki yani long pozisyona dönebilirsiniz. O zaman da işte mesela T P hedefi neresi olur? Eğer tekrar saatlik tabloya dönecek olursak T P hedefi yirmi altı bin iki yüz elli olur ilki. Çok yakın olur. Hatta yirmi altı bin üç yüz. İkinci T P hedefinin biraz mesafesi iyi, yirmi yedi bin dolar olacaktır. Bu işlemlere girebilirsiniz. Zaten fikrimi söyledim günlük tablo için e, konuştuğumuz e, dakikalarda. Peki burada dört saatlikteki momentum ne diyor? Valla tekrar hareketli ortalamalar griye dönmüş. Yani burada bir pozitif uyumsuzluk, evet gizli pozitif uyumsuzluk ihtimal aşamasında ama henüz onaylanmış bir görüntü olmadığı için bir şey diyemiyorum dört saatlikte. Saatlik tabloya tekrar geri dönecek olacak olursak mesela burada nasıl gözüküyor diye baktığımızda fiyat dirençten dönmüş ve düşüşünü devam ettiriyor gibi gözüküyor. Burada da mesela gizli değil de normal belki bir pozitif uyumsuzluk görülebilir ama şu anda bu da ihtimal aşamasında olduğunu belirtmem lazım. Yani söylediğim seviyelerin üstünde çıktığınız zaman hiçbir sıkıntı olmaz. Short pozisyona girdiğinizde ama muhakkak eğer işte yirmi altı bin bura geçildiği zaman saatlik bazda yirmi beş bin dokuz yüz yirmi altı bin muhakkak burada artık net bir şekilde zaten şu an fiyat yirmi beş bin dokuz yüzde yirmi altı bin geçildiği zaman en azından muhakkak long pozisyona dönün. Şu an dirençle bakın yirmi altı bine yirmi altı bini bile kullanabilirsiniz. yirmi altı binin üzerinde saatlik kapattığı zaman hemen longa dön kardeşim ama burada short pozisyona girebileceğinizi çok net bir şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Mevcut görüntü itibariyle değerlendirdiğimiz zaman diyerek şöyle bir hemen Amerika endekslerine geçmek istiyorum ama tabii ki önce bir duyuruyu yapayım. Arkadaşlar QuantFury işlem grubumuz ücretsiz. Oraya muhakkak gelin. İlk etapta Telegram grubumuza geliyorsunuz ama tabii ki öncelikle QuantFury'ye kayıt olup hesap oluşturup bir bakiye yüklemeniz lazım. Çünkü bu endeksleri orada trade edebileceğiz. Sonra açıklama kısmındaki Telegram grubumuza gelin. Sizi ücretsiz işlem grubumuza alıp birlikte kazanalım. Hadi bir QuantFury'yi tanıyıp devam edelim. Son bir buçuk yıldır QuantFury'yi kullanıyorum. QuantFury beş yıllık geçmişi olan bir broker firması. Sebebine gelince birinci sebebi işlem ücreti ve komisyon olmaması. Bunu ilerleyen dakikalarda avantajlarından göstererek bahsedeceğim. İkinci sebebi sadece kripto paraların olmaması. bin beş yüzden fazla hisse senedi var. Yaklaşık yirmi tane endeks ve emtia vadeli işlemi var. kırk dört tane E T F var ve yirmi beş tane de Forex çifti var. Mobil uygulamalar bulunuyor. Hem Apple cihazlar için hem Android cihazlar için. Hemen gelin panelleri göstererek bu avantajlardan bahsedelim. Bir buçuk yıllık süre zarfında işlem ücreti ve komisyonlardan bin yedi yüz elli dört dolar tasarruf ettirmiş QuantFury bana. Bakın burada zaten siz de görebilirsiniz. Siz de zaten kendi panellerinizde işlem yaptığınızda bunu göreceksiniz. Gerçekten çok büyük bir para. Yani bugün Türkiye şartlarına baktığınız zaman elli bin lira gibi para yapıyor. O yüzden QuantFury'nin bu özelliğini çok seviyorum. Panellere şöyle bakacak olursak bakın işlem kısmında paneller oldukça kullanışlı, oldukça basit. Direkt olarak mesela burada girdiğiniz işlemleri görebiliyorsunuz portfolyo kısmından. Direkt olarak buraya mesela hisse yazdığınızda hisse senetleri karşınıza geliyor. Mesela kripto yazdığınızda direkt olarak karşınıza kripto paralar geliyor. Vadeliler yazdığınız zaman karşınıza vadeliler geliyor. Emtia yazdığınız zaman bakın buraya emtialar, emtialar. İşte E T F yazdığınızda E T F'ler, Forex yazdığınızda Forex'ler direkt olarak web sürümünde karşınıza geliyor. TradingView panelleri var. Hem web sürümünde hem de mobil cihazlarda direkt olarak burada TradingView'dan analiz yapar gibi dilediğiniz kadar gösterge koyarak ve ilgili araçları kullanarak analizinizi yapıp buna göre işleme girebilirsiniz. Hadi gelin şimdi bir de para nasıl yatırılır, işlem hesabı nasıl oluşturulur bunlara bakalım.
Para yatırma çekme bildiğiniz gibi klasik yöntem. Burada spot cüzdanı seçiyorsunuz. Daha sonra ilgili birimi seçtikten sonra buradaki listeden direkt burada yükleme yap kısmında cüzdan adresini alıp çekmek istediğiniz borsadaki çekim adresi kısmına yapıştırıp paranızı çektikten sonra paranız direkt olarak buraya geliyor. Para geldikten sonra burada transfer yap sekmesi açılacak. Ben de şu anda bütün para işlem hesabında olduğu için burada bakiye yok, gösteremiyorum. Transfer yap kısmından siz de benim gibi paranızı işlem hesabınıza aldıktan sonra bakın burada geleceksiniz, işlem gücü belirleyeceksiniz. Bu işlem gücü minimum bin dolar olarak belirlenebiliyor. O yüzden en az elli dolar göndermeniz lazım. Çünkü maksimum çarpan yirmi. Ha bu elli doları siz yirmi ile çarpıp bin dolarlık buraya işlem gücü aldıktan sonra bu işlem gücü içerisinde mesela beş yüz dolar kullanabilirsiniz. Ne kadar göndermiştiniz? elli. Ne kadar işlem yapıyorsunuz? beş yüzlük otomatikmen on çarpana düşmüş oluyor. Burada bunu tamamen siz kendiniz belirliyorsunuz. Yani kullanımı oldukça basit. Çekerken de tam tersini yapıyorsunuz. Mesela geliyorsunuz burada para işlem hesabındaysa gelip buradan para birimini seçtikten sonra spot cüzdana transfer ediyorsunuz. Burada miktarı belirleyip ondan sonra da gelip burada yine aynı şekilde para bu sefer spot cüzdana düşüyor. Gelip buradan çekim yap kısmından paranızı çekebiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki davet koduyla veya videonun altında görmüş olduğunuz davet kodu tek oyla KriptOğuz davet koduyla kayıt olduğunuz zaman tek sefere mahsus yapacağınız işlem için üç dolarla iki yüz elli dolar aralığında rastgele bir ödül kazanacaksınız. Bunu çekip kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra sizi ücretsiz işlem yaptığımız Telegram grubuna alacağız. Bunun için de yine aynı şekilde açıklama kısmındaki linkten ilk etapta ana grubumuza gelin. Orada bize bildirdikten sonra diğer gruba geçişinizi sağlayacağız. Şimdi hadi gelin yayınımıza veya videomuza devam edelim. İyi seyirler. S and P beş yüz ilk T P bölgesine geldi. dört bin beş yüz yirmi sekizde hatırlayacağınız üzere. Buranın üzerinde günlük kapanış görebilirsek eğer bu atak devam edecek yukarıya. dört bin altı yüz on beşe kadar zaten buranın üzerinde dört bin yedi yüz ve dört bin yaklaşık sekiz yüz seviyeleri bizim hedeflerimiz olarak karşımıza çıkacak. Mevcut görüntünün zaten düşüşün çok uzun sürmeyeceğinden aslında bahsetmiştik. Burada her ne kadar stratejimiz gereği short pozisyona girsek de ki zaten burada tekrar long pozisyona döndük. Son videomuzdan da görebilirsiniz. E bununla birlikte zaten şu an hareket sıkıntısız bir şekilde devam ediyor. Tek sıkıntı dirençli olması. Yani burada bir short pozisyon denenebilir mi? Vallahi arkadaşlar dört bin beş yüz yirmi sekiz veya dört bin beş yüz otuz diyelim düz. Buranın üzerindeki günlük kapanışlarla longa dönecek şekilde e, ufak bir short pozisyon burada deneyebilirsiniz. Tabii ki karar tamamen size ait. Burada bir ikili tepe, tepe oluşma ihtimaline karşın bunu yapabilirsiniz elbette. Bunun haricinde de bizim kendi stratejimiz gereği dört bin dört yüz ellinin altında, hatta dört bin dört yüz altmış diyelim, düz, düzeltelim. Buranın altında günlük kapatmadığı müddetçe mevcut görüntüde S and P beş yüz tarafında herhangi bir sıkıntı yok. Yükseliş devam edecekmiş gibi gözüküyor. Nasdaq tarafında da yine aynı şekilde direnç bölgesine gelmiş durumdayız. Burada da yine yüksek riskli bir pozisyon. on beş bin yedi yüzün üzerindeki günlük kapanışla e, stop olacak, çıkacak şekilde bir short pozisyon deneyebilirsiniz. Bunun haricinde Nasdaq'ta da benzer görüntü vardı. Burada da mesela on beş bin iki yüz. Buranın altında günlük kapanış görmediğimiz müddetçe Nasdaq tarafında herhangi bir sıkıntı yok. Yükseliş devam edecektir. Ha, burada ifade ettiğim seviyelerin altında eğer kapanışlar gelirse o zaman durum çok sıkıntılı bir hal alır ki çünkü ikili tepeler oluşur. Burada bunlara da değinir, yine birlikte konuşuruz ama şimdilik direnç alanlarındalar. E, herhangi bir sıkıntı yok. Short pozisyon deneyebilirsiniz. Dow Jones'ta da bir long pozisyon deneyebilirsiniz. otuz dört bin sekiz yüzün altında gelebilecek bir günlük kapanışla stop olmak koşuluyla, satmak koşuluyla, tekrar pozisyonu kapatmak koşuluyla bir long pozisyon deneyebilirsiniz. T P hedefiniz otuz beş bin iki yüz elli ve otuz beş bin altı yüz elli bölgesi olacaktır ilk etapta. Yani burada da otuz dört bin yedi yüz elli sekiz yüz buraların altında günlük kapatmayalım. Herhangi bir sıkıntı yok. Dow Jones benzer görüntülerdi. Yani S and P beş yüz, Dow Jones, Nasdaq hepsi benzer gözüküyordu zaten. E şimdilik bir sıkıntı olmadığından bahsetmek lazım. Russell iki binde zaten yirmi sekiz Ağustos'ta bir long pozisyon önerisinde bulunmuştuk ki yani ortalama bin sekiz yüz yetmiş civarlarındaydı endeks. Şu anda bin dokuz yüz yirmi beşlere kadar geldi. Burada sıkıntı yok. Ha, long pozisyona girilir mi? Bence girilmez. Gecikildi. Short pozisyona da şu an girilmez. Ya bekleyeceksiniz, endeks bin dokuz yüz yetmişlere gelecek. Öyle bir short pozisyon deneyeceksiniz. Veya işte bekleyeceksiniz, iki bin onları kı-, yukarı doğru kıracak. Öyle bir long pozisyona gireceksiniz. Veya bin dokuz yüzlere endeks gerileyecek. Orada long pozisyona gireceksiniz. Yani şu anda bu endeks için yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok. Ee, Russell iki binde şimdilik sıkıntısız devam ediyor. Altının ons tarafında da ilk hedefimize ulaştı. bin dokuz yüz elli seviyesini T P hedefi olarak göstermiştik. Ta burada destekten sektiği zamanlar değerlendiren herkese hayırlı uğurlu olsun. Altında da bin dokuz yüz yirmi beş altına inmeyelim buranın, yeterli bizim için. Sıkıntı olmayacaktır. Ha, short pozisyon denenebilir mi? Vallahi dileyen arkadaşımız bin dokuz yüz elli yedi veya altmış yedi üzerindeki günlük kapanışlarla çıkacak şekilde bir short pozisyon burada deneyebilir. Bu da benzer şekilde yüksek riskli işlem olacaktır. Ha, yine de tabii ki karar size ait. Dolar endeksi mesela burada nasıl gözüküyor diye baktığımızda da dolar endeksi destekten tepki almış gibi gözüküyor ki ihtimaller dahilindeydi. Yani buradaki hemen düşüşte o iyi vallahi müthiş ya, ya işte buraya kadardı falan diye değerlendiren arkadaşlarımız olmuştu ama bu yanlış bir bakış açısı. Yani sonuçta tam destek alanındaydı ve önemli bir destekti burası. Yani yüz üç nokta iki civarları, hatta bana kalırsa yani yüz iki buçuklar da çok önemli ve burada hiç yüz iki buçuklara bile gerilemeden yüz üç nokta iki civarından fiyat çok güzel bir tepki bulmuş gibi gözüküyor. Ümit ederiz. Yani burada yüz dört buçuğu kırmaz, yoksa yani gideceğimiz yer açıktır. yüz beş nokta yedi ve yüz yedi nokta yedi bölgelerine kadar devam edecektir ki zaten biliyorsunuz burada bir alçalan takozu kırmıştık. Bunu da bir retest olarak aslında görebilirsiniz. E, bu alçalan takozun bugün yani formasyon hedefine birlikte bakacak olursak, yani değil mi? Direkt olarak yüz yedi nokta yedi Fibonacci alanını gösteriyor. Buraya kadar yükselmesi de muhtemelmiş gibi gözüküyor değerli arkadaşlar. Dikkatli olmakta o yüzden çok çok yarar görüyorum. Hemen şöyle bir buradan Bitcoin dominans tablolarına uzanalım. <clears throat> Bitcoin dominansı düşmeye devam ediyor ama gel görün e, burada altcoin'lerin bu işten bir hayrı var mı? Yok. Çünkü yani altcoin'ler Bitcoin düştüğünde aynı oranda düşüyorlar en iyi ihtimalle. Ama Bitcoin yükseldiğinde, özellikle sert ataklar yaptığında yine geride kalıyorlar. O yüzden mesela neden altcoin almıyorsun abi hala denildiğinde cevabını ümit ediyorum şu son birkaç günde çok net görmüşsünüzdür. Yani altcoin almak için acele etmeyin arkadaşlar. Tablolar önümüzde. Kaçan giden bir şey yok. Başlamış da bir şey yok. Yani bugün Bitcoin yirmi beş bin dolar. Yani on beş bin dolardan döndüğünü düşünürseniz daha ikiye katlamamış bir Bitcoin var. Yani bu çok daha yolun başında olduğumuzu zaten gösteren yeterince net bir görüntü. O yüzden hiç acele etmiyorum. Tabloların gidişatına bakıyorum ama dominans burada her ne kadar direnç alanını geçmişse de bugün tekrar satım sinyali gösteriyor. Bir tekrar kırk sekiz nokta yedilere, hatta belki kırk sekiz nokta ikilere kadar düşeceğiz tekrar buradan. Ama ne olup ne biteceğini burada çok net bir şekilde göreceğiz. E buradan tepki alıp dönmesi yüksek bir ihtimal gibi şimdilik görüyorum. Total tablolarını zaten hani konuşmakta çok bir gerek duymuyorum. Çünkü son yaptığımız video ile hemen hemen aynı görüntüler var. Others dominance tarafı yatay hareketine devam ediyor. Buradan destek buldu Fibonacci alanından on bir nokta ikiden. Zannedersem bu da on bir nokta sekizi deneyecek. Bitcoin kırk sekiz nokta, Bitcoin dominansı kırk sekiz nokta ikiyi denerken. Ama gel gelelim bu işin bir faydası olacak mı? Yani bunu Ethereum Bitcoin tablosunda bir görelim. Yani vallahi arkadaşlar Ethereum Bitcoin görünümüne bir de dolar görünümünü şöyle ikisini de yan yana alayım. Vallahi istiyor musunuz altcoin almak? Bugün alın. Yani bin altı yüz yirmi doların altındaki günlük kapanışla e, satmak <clears throat> koşuluyla veyahut çok özür diliyorum veya burada altı bin üç yüz Satoshi'nin altında tekrar çıkmak, altı bin üç yüz on Satoshi'nin altında tekrar günlük kapattığında çıkmak koşuluyla eğer almak isteyen arkadaşımız varsa altcoin alsın. Risklidir. Ben şahsen almayacağım ama mantıklı bir risk alırsınız en azından şu anda alarak. Çünkü neden? Mesela Ethereum Bitcoin tablosunda bugün alım sinyali geliyor mesela. Bitcoin'inizi arttırmak için güzel bir fırsat olabilir. Mesela bir do mesela Polkadot'a bakalım, benzer görüntü var mı? <clears throat> Çok özür diliyorum. Polkadot'ta şu anda benzer bir görüntü yok mesela. Avax'a bakalım. Avax'ta da benzer bir görüntü yok. Mesela Solana'ya bakalım. Solana'da benzer bir görüntü yok. Litecoin'e bakalım. Mesela böyle aklıma gelen birkaçına hemen bakmak istiyorum. Yok. Cardano'ya bakalım. Cardano'da da henüz yok. Mesela Kadena mıydı o? K D A değil mi?
Kadena'da bakalım yok, var mı? Yok maalesef. Yani aklıma ilk gelen bunlardı. Mesela Ripple'a bakalım. Bunda benzer görüntü var mı? Ripple'da da henüz yok. Mesela Doge'ye bakalım. Birkaç tanesine hemen böyle hızlı bak baktık. Doge'de de var mesela. İşte Dogecoin ve Ethereum, ne bileyim işte bunlardan Bitcoin bazında eğer e, para kazanmaksa sizin gayenizde benim gibi deneyebilirsiniz. Mantıklı riskler olur ama onun haricinde değerli arkadaşlar e, diğer zaten çoğu altcoin'i gördünüz. Henüz daha bir şeyler başlamış değil. Çok fazla acele etmenizi önermiyorum. bin altı yüz yirmi doların altında Ethereum kapatmasın yeter ki, şimdilik bir sıkıntı yok. Böyle bir şey olursa dolar bazında bin dört yüz elliye kadar düşüş devam edebilir. Ha, sizin amacınız Bitcoin miktarınızı arttırmaksa siz dediğim gibi altı bin üç yüz seviyesine dikkat edeceksiniz. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalanmışsınızdır. Eğer beğenip faydalandıysanız beğen butonuna basmayı ve devamını izlemek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu akşamlar, bol kazançlar efendim.